Canlar merhabalar. Sırasıyla chat görevi serimize Lemegeton C Z chat görevleri bölüm iki ile devam ediyoruz. Bölüm biri izlemeden bu videoyu izleyen arkadaşlarımız varsa öncelikle bölüm biri izleyip sonrasında bölüm ikiyi izleyerek görevi sıkıntısız ve sorunsuz bir şekilde yapabilirler. Bölüm birde görevimizin yirmi yedinci basamağında kalmıştık. Şimdi sizlerle birlikte görevimize hız kesmeden başlayalım. Sayıs bizi E M C bölgesine gönderiyor ve E M C haritasının Kalloa bölgesine ağaç slotlarının yukarısında bulunan yedinci demon taşın yanına gönderiyor. Hızlı bir şekilde E M C'ye sizlerle birlikte geçiş yaptık ve Kalloa bölgesine ışınlanarak ağaç slotlarına doğru koşar adımlarla ilerliyoruz. Bu görevde de diğer görevlerde olduğu gibi bize vermiş olduğu quest itemini yedinci demon taşında Amon isimli yaratığı çağırmak için kullanacağız. yedinci demon taşının yanına geldik. Amon isimli yaratığı sizlerle birlikte çağırıyoruz. Yaratığı hızlı bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Amon ile fight'ımız başladı. İlgili yaratığımızı kestik ve Sayıs'ın bizden istediğini yerine getirmiş oluyoruz. Hemen C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın ipsinin yanına geliyoruz. Görevimizi teslim ederek kırk yedi milyon beş yüz K X P point, yüz K'daki cash para, yüz national point ve de bir adet Chaos rozeti alıyoruz. Sayıs bizi Eslant bölgesine gönderiyor. Bundan sonraki görevimizin bir kısmı Eslant haritasında yapmaya devam edeceğiz. Eslant'ta sizlerle birlikte geçiş yaptık. Eslant Doom Solidor'ların ilerisinde bulunan bir tane Bathim, elli tane de Vepar yaratığını bizden kesmemizi istiyor. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla görevimizi yapmaya doğru ilerliyoruz. İlgili slotumuza geldik ve görevimizi sizlerle birlikte yapmaya başladık. Evet, son yaratığımız olan Vepar yaratığını da kesiyoruz. Böylelikle sizlerle birlikte görevimizi tamamlamış oluyoruz. Hemen C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ta görevimizi teslim ediyoruz. Sayıs bize bunun karşılığında sekiz milyon yedi yüz elli K X P point, otuz K'daki cash para ve bir sonraki görev basamağında kullanmak üzere iki adet quest itemi veriyor. Sayıs ile konuşmaya devam ediyoruz. Bize az önce vermiş olduğu quest itemlerini tekrar kendisine takdim ediyoruz. Karşılığında iki yüz elli K X P point, otuz K'daki cash paramızı alıyoruz. Şimdi bizi görev alanına gönderiyor ve bu görev alanında üç adet bizden diğer görevlerde olduğu gibi quest itemi çıkartıp kendisine takdim etmemizi istiyor. Görev alanına geldik ve bizden istemiş olduğu quest itemleri şimdi sizlerle birlikte çıkarmaya başlayalım. Dekarabi yaratığını kesiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Dekarabi yaratığından ihtiyacımız olan birinci quest itemini temin edeceğiz. Evet, birinci quest itemini temin ettik. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci quest itemini temin etmek için koşar adımlarla ilerleyelim. Şimdi sizlerle birlikte Murmur isimli yaratığı kesiyoruz. Bu yaratıktan sayısı N P C'sinin bizden istemiş olduğu ikinci itemi de temin edeceğiz. Hızlı bir şekilde yaratığımızla V S atmaya devam ediyoruz. Evet, böylelikle ikinci quest itemini de çıkarmış olduk. Şimdi hız kesmeden üçüncü quest itemi çıkarmak için Forneus yaratığının yanına koşar adımlarla gidiyoruz. İlgili yaratığımızın yanına geldik. Forneus ile V S atmaya başladık.
Kendisine üçüncü quest itemini temin edeceğiz. Evet, böylelikle üçüncü quest itemini de çıkardık. Hızlı bir şekilde C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın yanına geldik. Kendisiyle konuşuyoruz. Sayıs bizlere sekiz milyon yedi yüz elli k X P point, otuz K nakit cash para ve bir sonraki görev basamağını kullanmak için quest itemi veriyor. Sayıs bizi Eslant bölgesine gönderiyor. Eslant haritasında buz bölgesinde golem slotlarının yanında bulunan altıncı demon taşının yanına gönderiyor. Hızlı bir şekilde E M C'den sizlerle birlikte geçiş yaptık ve Eslant haritasına ışınlanarak golem slotlarına doğru koşar adımlarla ilerliyoruz. Bu görevde diğer görevlerde olduğu gibi bize vermiş olduğu quest itemini altıncı demon taşından Velefar isimli yaratığı çağırmak için kullanacağız. altıncı demon taşının yanına geldik. Velefar isimli yaratığı sizlerle birlikte çağırıyoruz. Yaratığı hızlı bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Velefar ile fight'ımız başladı. İlgili yaratığımızı kestik ve Sayıs'ın bizden istediğini yerine getirmiş oluyoruz. Hemen C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın N P C'sinin yanına geliyoruz. Görevimizi teslim ederek elli iki milyon beş yüz K X P point, yüz K nakit cash para, yüz national point ve iki adet de B D V rozeti alıyoruz. Sayıs bizi tekrar Eslant haritasına gönderiyor. Hemen E M C'ye geçiş yapıp ardından Eslant haritasına sizlerle birlikte geçiş yaptık. Eslant orman bölgesinde troll slotlarının ilerisinde bulunan bir tane Astorot, elli tane de kayım yaratıklarını bizden kesmemizi istiyor. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla görevimizi yapmaya doğru ilerliyoruz. İlgili slotumuza geldik ve görevimizi sizlerle birlikte yapmaya başladık. Evet, son yaratığımız olan kayım yaratığını da kesiyoruz. Böylelikle sizlerle birlikte görevimizi tamamlamış oluruz. Hemen tohum atıyoruz, C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs görevimizi teslim ediyoruz. Sayıs bize bunun karşılığında sekiz milyon yedi yüz elli K X P point, otuz K nakit cash para ve bir sonraki görev basamağında kullanmak üzere iki adet quest itemini veriyor. Sayıs ile konuşmaya devam ediyoruz. Bize az önce vermiş olduğu quest itemlerini tekrar kendisine takdim ediyoruz. Karşılığında iki yüz elli K X P point, otuz K nakit cash paramızı alıyoruz. Şimdi bizi görev alanına gönderiyor ve bu görev alanında üç adet bizden diğer görevlerde olduğu gibi quest itemi çıkartıp kendisine takdim etmemizi istiyor. Görev alanına geldik ve bizden istemiş olduğu quest itemleri şimdi sizlerle birlikte çıkarmaya başlayalım. Entras yaratığını kesiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Entras yaratığından ihtiyacımız olan birinci quest itemini temin edeceğiz. Evet, birinci quest itemini temin ettik. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci quest itemini temin etmek için koşar adımlarla ilerliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Fokolor isimli yaratığı kesiyoruz. Bu yaratıktan sayısı N P C'nin bizden istemiş olduğu ikinci itemini temin edeceğiz. Hızlı bir şekilde yaratığımıza V S atmaya devam ediyoruz. Evet, böylelikle ikinci quest itemini de çıkarmış olduk. Şimdi hız kesmeden üçüncü quest itemini de çıkarmak için Botis yaratığının yanına koşar adımlarla gidiyoruz. İlgili yaratığımızın yanına geldik. Botis ile V S atmaya başladık.
Evet, böylelikle üçüncü quest itemini de çıkardık. Hızlı bir şekilde C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın yanına geldik. Kendisiyle konuşuyoruz. Sayıs bizlere sekiz milyon yedi yüz elli k X P point, otuz K'daki cash para bir sonraki görev basamağında kullanmak için quest itemi veriyor. Sayıs bizi Eslant bölgesine gönderiyor. Eslant haritasının D M slotlarının yanında bulunan beşinci demon taşının yanına gitmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde E M C'den sizlerle birlikte geçiş yaptık ve Eslant haritasına ışınlanarak D M slotlarına doğru koşar adımlarla ilerliyoruz. Bu görevlerde diğer görevlerde olduğu gibi bize vermiş olduğu quest itemini beşinci demon taşından Marbas isimli yaratığı çağırmak için kullanacağız. beşinci demon taşının yanına geldik. Marbas isimli yaratığı sizlerle birlikte çağırıyoruz. Yaratığı hızlı bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Marbas ile fight'ımız başladı. İlgili yaratığımızı kestik ve Sayıs'ın bizden istediğini yerine getirmiş oluruz. Hemen C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın N P C'sinin yanına geliyoruz. Görevimizi teslim ederek elli yedi milyon beş yüz K X P point, yüz K'daki cash para ve elli National Point ve bir adet de Chaos rozetini alıyoruz. Sayıs bizi tekrar Eslant bölgesine gönderiyor. Hemen E M C'ye geçiş yapıp ardından Eslant haritasından sizlerle birlikte geçiş yaptık. Eslant çöl bölgesinde D S slotlarına giderken yol üzerinde bulunan yaratıklarımızı sizlerle birlikte kesip görevimizi neticelendireceğiz. Bu görev yaratıklarından bir tane Zepar, elli tane de Roam yaratıklarını bizden kesmemizi istiyor. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla görevimizi yapmaya doğru ilerliyoruz. İlgili slotumuza geldik ve görevimizi sizlerle birlikte yapmaya başladık. Evet, son yaratığımız olan Roam yaratığını da kesiyoruz. Böylelikle sizlerle birlikte görevimizi tamamlamış oluruz. Hemen town atıyoruz, C Z geçiş yapıyoruz ve Sayıs'a görevimizi teslim ediyoruz. Sayıs bize bunun karşılığında on milyon X P point, otuz K'lık cash para ve de görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere iki adet quest item veriyor. Sayıs ile konuşmaya devam ediyoruz. Bize az önce vermiş olduğu quest itemlerini tekrar kendisine takdim ediyoruz. Karşılığında iki yüz elli K X P point ve otuz K'lık cash paramızı alıyoruz. Şimdi bizi görev alanına gönderiyor ve bu görev alanında üç adet bizden diğer görevlerde olduğu gibi quest itemi çıkartıp kendisine takdim etmemizi istiyor. Görev alanına geldik ve bizden istemiş olduğu quest itemlerini şimdi sizlerle birlikte çıkarmaya başlayalım. Belial yaratığını kesiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Belial yaratığını ihtiyacımız olan birinci quest itemini sizlerle birlikte temin edeceğiz. Evet, birinci quest itemini temin ettik. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci quest itemini temin etmek için koşar adımlarla ilerleyelim. Şimdi sizlerle birlikte Alboker isimli yaratığı kesiyoruz. Bu yaratıktan Sayıs N P C'nin bizden istemiş olduğu ikinci itemi temin edeceğiz. Hızlı bir şekilde yaratığımıza V S atmaya devam ediyoruz. Evet, böylelikle ikinci quest itemini de çıkarmış olduk. Şimdi hız kesmeden üçüncü quest itemini de çıkarmak için Belirti yaratığının yanına koşar adımlarla gidiyoruz. İlgili yaratığımızın yanına geldik. Belirti ile V S atmaya başladık. Kendisine üçüncü quest itemini temin edeceğiz. Evet, böylelikle üçüncü quest itemini de çıkardık. Hızlı bir şekilde C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın yanına geldik. Kendisiyle konuşuyoruz. Sayıs bize on milyon X P point, otuz K'daki cash para ve görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere iki adet quest itemi veriyor. Sayıs bizi tekrar Eslant bölgesine gönderiyor. Eslant haritasının orman bölgesinde Troll Kaptan slotlarının yanında bulunan dördüncü demon taşının yanına gitmemiz gerekiyor. Eslant haritasına ışınlanarak Troll Kaptan slotlarına doğru koşar adımlarla ilerliyoruz. Bu görevde de diğer görevlerde olduğu gibi bize vermiş olduğu quest itemini dördüncü demon taşında Gaming isimli yaratığı çağırmak için kullanacağız.
Dördüncü demon taşının yanına geldik. Gaming isimli yaratığı sizlerle birlikte çağırıyoruz. Yaratığı hızlı bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Gaming ile fight'ımız başladı. İlgili yaratığımızı kestik ve sayısının bizden istediğini yerine getirmiş oluyoruz. Hemen C Z'ye geçiş yapıyoruz ve sayısının ipsinin yanına geliyoruz. Görevimizi teslim ederek altmış iki milyon beş yüz K X P point, yüz K nakit cash para, yüz national point ve iki adet de B D B rozeti alıyoruz. Sayıs bizi tekrar Eslant bölgesine gönderiyor. Hemen E M C geçiş yapıp ardından Eslant haritasını sizlerle birlikte geçiş yaptık. Eslant buz bölgesinde C V slotlarının ilerisinde bulunan yaratıklarımızı sizlerle birlikte kesip görevimizi neticelendireceğiz. Bu yaratıklardan bir tane Ronove, elli tane de Balam yaratıklarını bizden kesmemizi istiyor. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla görevimizi yapmaya doğru ilerliyoruz. İlgili slotumuza geldik ve görevimizi sizlerle birlikte yapmaya başladık. Evet, son yaratığımız olan Balam yaratığını da kesiyoruz. Böylelikle sizlerle birlikte görevimizi tamamlamış oluruz. Hemen tohum atıyoruz, C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'a görevimizi teslim ediyoruz. Sayıs bize bunun karşılığında on milyon X P point, yüz K nakit cash para ve de görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere iki adet quest item veriyor. Sayıs ile konuşmaya devam ediyoruz. Bize az önce vermiş olduğu quest itemlerini tekrar kendisine takdim ediyoruz. Karşılığında iki yüz elli K X P point, otuz K nakit cash paramızı alıyoruz. Şimdi bizi görev alanına gönderiyor ve bu görev alanında da diğer görevlerde olduğu gibi üç adet bizden quest itemi çıkartıp kendisine takdim etmemizi istiyor. Görev alanına geldik ve bizden istemiş olduğu quest itemlerini şimdi sizlerle birlikte çıkarmaya başlayalım. Valak yaratığını kesiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Valak yaratığına ihtiyacımız olan birinci quest itemini temin edeceğiz. Evet, birinci quest itemini temin ettik. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci quest itemini temin etmek için koşar adımlarla ilerleyelim. Şimdi sizlerle birlikte Malpas isimli yaratığı kesiyoruz. Bu yaratıktan da Sayıs Nips'in bizden istemiş olduğu ikinci quest itemini temin edeceğiz. Hızlı bir şekilde yaratığımızı da V S atmaya devam ediyoruz. Evet, böylelikle de ikinci quest itemini çıkarmış olduk. Şimdi hız kesmeden üçüncü quest itemini çıkarmak için Eligos yaratığının yanına koşar adımlarla gidiyoruz. İlgili yaratığımızın yanına geldik. Eligos ile V S atmaya başladık. Kendisine üçüncü quest itemini temin edeceğiz. Evet, böylelikle üçüncü quest itemini de çıkardık. Hızlı bir şekilde C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın yanına geldik. Kendisiyle konuşuyoruz. Sayıs bizlere on milyon X P point, otuz K nakit cash para ve de görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere bir adet quest itemi veriyor. Sayıs bizi Eslant bölgesine gönderiyor. Eslant haritasının çöl bölgesinin ortasında Paramount slotlarının ilerisinde bulunan üçüncü demon taşının yanına gitmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde E M C'den sizlerle birlikte geçiş yaptık ve Eslant haritasına ışınlanarak çöl bölgesinin ortasına koşar adımlarla ilerliyoruz. Bu görevde de diğer görevlerde olduğu gibi bize vermiş olduğu quest itemini üçüncü demon taşında Vassago isimli yaratığı çağırmak için kullanacağız. üçüncü demon taşının yanına geldik ve Vassago isimli yaratığı sizlerle birlikte çağırıyoruz. Yaratığı hızlı bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Vassago ile V S'miz başladı.
İlgili yaratığımızı kestik ve Sayıs'ın bizden istediğini yerine getirmiş oluyoruz. Hemen tohumumuzu atıyoruz ve Estant'tan ayrılarak C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs N P C'nin yanına geliyoruz. Görevimizi teslim ederek altmış yedi milyon beş yüz K X P point, yüz K cash para, elli nation point, bir adet de Chaos Rozeti alıyoruz. Bu görev basamağı ile birlikte Sayıs bizi artık C Z bölgesinin farklı lokasyonlarına göndermeye başladı. C Z haritasındayız ve Town'un arka kapısından çıkış yapıyoruz. Dark Knight slotlarının ilerisinde bulunan yaratıklarımızı sizlerle birlikte kesip görevimizi neticelendireceğiz. Bu yaratıklardan bir tane Lareje, elli tane Harpis yaratıklarını bizden kesmemizi istiyor. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla görevimizi yapmaya doğru ilerliyoruz. İlgili slotumuza geldik ve görevimizi sizlerle birlikte yapmaya başladık. Evet, son yaratığımız olan Harpis yaratığını da kesiyoruz. Böylelikle sizlerle birlikte görevimizi tamamlamış oluyoruz. Hemen tohum atıyoruz ve Sayıs'e görevimizi teslim ediyoruz. Sayıs bize bunun karşılığında on milyon X P point, otuz K'daki cash para ve görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere iki adet quest itemi veriyor. Sayıs ile konuşmaya devam ediyoruz. Bize az önce vermiş olduğu quest itemlerini tekrar kendisine takdim ediyoruz. Karşılığında iki yüz elli K X P point, otuz K nakit cash paramızı alıyoruz. Şimdi bizi görev alanına gönderiyor ve bu görev alanında üç adet bizden diğer görevlerde olduğu gibi quest itemi çıkartıp kendisine takdim etmemizi istiyor. Görev alanına geldik ve bizden istemiş olduğu quest itemleri şimdi sizlerle birlikte çıkarmaya başlayalım. Amdusias yaratığını kesiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Amdusias yaratığının ihtiyacımız olan birinci quest itemini temin edeceğiz. Evet, birinci quest itemini temin ettik. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci quest itemini temin etmek için koşar adımlarla ilerliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Furkas isimli yaratığı kesiyoruz. Bu yaratıktan sayısını ipsini bizden istemiş olduğu ikinci itemini de temin edeceğiz. Hızlı bir şekilde yaratığımıza V S atmaya devam ediyoruz. Evet, böylelikle ikinci quest itemini de çıkarmış olduk. Hız, şimdi hız kesmeden üçüncü quest itemini çıkarmak için bu ne yaratığının yanına koşar adımlarla ilerliyoruz. İlgili yaratığımızın yanına geldik. Bu ne ile V S atmaya başladık. Kendisine üçüncü quest itemini temin edeceğiz. Evet, böylelikle üçüncü quest itemini de çıkardık. Hızlı bir şekilde C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın yanına geldik. Kendisiyle konuşuyoruz. Sayıs bizlere on milyon X P point, otuz K nakit cash para ve görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere bir adet quest itemi veriyor. Sayıs bizi C Z bölgesinin farklı lokasyonlarına göndermeye devam ediyor. C Z haritasındayız ve Town yan tarafından çıkış yapıyoruz. İkinci demon taşının yanına gitmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde sizlerle birlikte koşar adımlarla ilerliyoruz. Bu görevde de diğer görevde olduğu gibi bize vermiş olduğu quest itemini ikinci demon taşından Ageres isimli yaratığı çağırmak için kullanacağız. İkinci demon taşının yanına geldik. Ageres isimli yaratığı sizlerle birlikte çağırıyoruz. Yaratığı hızlı bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Ageres ile V S'miz başladı.
İlgili yaratığımızı kestik ve Sayıs'ın bizden istediğini yerine getirmiş oluruz. Hemen tohum atıyoruz. Sayıs'ın hepsinin yanına geliyoruz. Görevimizi teslim ederek yetmiş iki milyon beş yüz K X P point, yüz K nakit cash para, yüz national point, iki adet de B D V rozeti alıyoruz. Sayıs bizi oyuncular tarafından dar diye nitelendirilen C Z dar bölgesine gidip ilgili yaratıkları kesmemizi istiyor. C Z'nin toğunun yan tarafından çıkış yapıyoruz. C V slotlarının ilerisinde bulunan yaratıklarımızı sizlerle birlikte kesip görevimizi neticelendireceğiz. Bu yaratıklardan bir tane Glacia, elli tane de Grasel yaratıklarını bizden kesmemizi istiyor. Hızlı bir şekilde koşar adımlarla görevimizi yapmaya doğru ilerliyoruz. İlgili slotumuza geldik ve görevimizi sizlerle birlikte yapmaya başladık. Evet, son yaratığımız olan Grasel yaratığımızı da kesiyoruz. Şimdi bir adet Glacia yaratığını kesmemizi istiyor. İlgili yaratığımızı kesmek için koşar adımlarla ilgili slota gidiyoruz. İlgili slota geldik ve Grasel yaratığımızı da kesiyoruz. Böylelikle sizlerle birlikte Sayıs'ın isteklerini yerine getirmiş oluyoruz. Hemen tohum atıyoruz ve Sayıs'la görevimizi teslim ediyoruz. Sayıs bize bunun karşılığı on milyon X P point, otuz K nakit cash para ve de görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere iki adet quest itemleri veriyor. Sayıs ile konuşmaya devam ediyoruz. Bize az önce vermiş olduğu quest itemlerini tekrar kendisine takdim ediyoruz. Karşılığında iki yüz elli K X P point, otuz K'lık cash paramızı alıyoruz. Sayıs şimdi bizi görev alanına gönderiyor ve bu görev alanında üç adet bizden diğer görevlerde olduğu gibi quest itemi çıkartıp kendisine takdim etmemizi istiyor. Görev alanına geldik ve bizden istemiş olduğu quest itemleri şimdi sizlerle birlikte çıkarmaya başlayalım. Zagan yaratığını kesiyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Zagan yaratığından ihtiyacımız olan birinci quest itemini temin edeceğiz. Evet, birinci quest itemini temin ettik. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci quest itemini temin etmek için koşar adımlarla ilerleyelim. Şimdi sizlerle birlikte Penex isimli yaratığı kesiyoruz. Hızlı bir şekilde yaratığımıza V S atmaya devam ediyoruz. Bu yaratıktan Sayıs N P C'sinin bizden istemiş olduğu ikinci quest itemini temin edeceğiz. Evet, böylelikle ikinci quest itemini de çıkarmış olduk. Şimdi hız kesmeden üçüncü quest itemini de çıkarmak için Beleti yaratığının yanına koşar adımlarla gidiyoruz. İlgili yaratığımızın yanına geldik. Belet ile V S atmaya başladık. Kendisinden üçüncü quest itemini temin edeceğiz. Evet, böylelikle üçüncü quest itemini çıkardık. Hızlı bir şekilde C Z'ye geçiş yapıyoruz ve Sayıs'ın yanına geldik. Kendisiyle konuşuyoruz. Sayıs bizlere on milyon X P point, otuz K'daki cash para ve de görevin bir sonraki basamağında kullanmak üzere bir adet quest itemlerini veriyor. Sayıs bizi yine C Z'nin farklı lokasyonlarına göndermeye devam ediyor.
C Z haritasında olacağız ve Town'un yan tarafından çıkış yapıyoruz. Birinci demon taşın yanına gitmemize gerekiyor. Hızlı bir şekilde sizlerle birlikte koşar adımlarla ilerliyoruz. Bu görevde de diğer görevlerde olduğu gibi bize vermiş olduğu quest itemini birinci demon taşından Beyel isimli yaratığı çağırmak için kullanacağız. Birinci demon taşının yanına geldik. Beyel isimli yaratığı sizlerle birlikte çağırıyoruz. Yaratığı hızlı bir şekilde kesmeye başlıyoruz. Beyel ile V S'miz başladı. İlgili yaratığımızı kestik ve sayısının bizden istediğini yerine getirmiş oluyoruz. Hemen town atıyoruz ve sayısının ipsinin yanına geliyoruz. Görevimizi teslim ederek yetmiş yedi milyon beş yüz K X P point, yüz K nakit cash para, elli National Point ve de bir adet Chaos Rozeti alıyoruz. Sayıs bizi Eslant bölgesine gönderiyor. Eslant haritasının chat görevlerinin de alındığı Pelora isimli N P C ile konuşmamızı istiyor. Şimdi sizlerle birlikte hızlı bir şekilde Eslant bölgesine geçiş yapıyoruz. İlgili N P C Eslant Hall'un ilerisinde Troll Warrior slotlarının arkasında kalıyor. Koşar adımlarla Pelora N P C'nin yanına şimdi sizlerle birlikte geldik. Kendisiyle konuşuyoruz. Bize üç adet quest itemi verdi. Vermiş olduğu bu quest itemlerini ilgili N P C'lere götürmemizi istiyor. Görevin bundan sonrasını yapabilmemiz için Krovas haritasının açık olması gerekmekte. Yeni serverlarda Krovas haritası kapalı olduğundan dolayı görevimizi burada neticelendiriyoruz. Böylelikle Lemegeton C Z Chat görevlerinde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görev serisi boyunca toplamda dokuz yüz on dokuz milyon üç yüz yetmiş beş bin X P point kazandık. Bir sonraki chat görevinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.